Demokrat Parti, Kocaeli İl Kongresi'nde konuşan, Demokrat Parti Ordu Milletvekili, Cemal Enginyurt ülke gündemini değerlendirdi. Enginyurt, Demokrat Parti'nin korkmadan ülkeyi karış karış gezdiğini ve iktidarın gitmekte olduğunu söyledi.
Milletimizin yanında olarak cesaret bulaşıcıdır deyip Cesurlar Hareketi'ni başlattık. Artık anladılar ki gidiyorlar, sevaba, hayra, hasenata sığındılar. Ama o kadar günah işlediniz ki sizi hiçbir sevap, hiçbir hayır kurtaramayacak. Tehdit ediyorlar, korkutuyorlar. Ne diyor ülkenin Cumhurbaşkanı? Ben diyor muhalefetin yerinde olsam ülkeyi yönetmeye talip olmazdım. Ne yapsaydık Recep Tayyip Erdoğan? Bir yirmi yıl daha beş maaş, on maaş verdiğin yalakalarına hizmet için sana iktidarı devam mı deseydik? Yediğin kulaklarına devam mı deseydik? Talana, vurguna, soyguna devam deyip iktidarı sana mı bıraksaydık? yirmi yıl boyunca yönettin ülkeyi. Eski Türkiye, yeni Türkiye ayırdın bu ülkeyi. yirmi yıl sonra geldiğin noktada bir bak ülkene diyeceğim ama bakamıyorsun. Çünkü A Haber'den başka kanal seyretmiyorsun. Etrafındaki dal kavukların söylediğinden başka laf dinlemiyorsun. Sokağa çıkmıyorsun, milleti duymuyorsun. Bu milletle üstüne üstlük bir de dalga geçiyorsun. Ne diyor Cumhurbaşkanı? Memlekette aç varmış diyor. Millet açmış. Bırakın diyor bu işleri. Millet açsa muhalefet doyursun. Ne diyor Cumhurbaşkanı? Herkesin iki üç arabası var. Kapıcının bile altında arabası var. Aslında doğru diyor. Herkesin arabası var zannediyor. Sarayın penceresinden bakınca beş maaşlı danışmanlarının saray meydanındaki binlerce arabasını görünce zannediyor ki herkesin arabası var. Herkesin, kapıcının dahi arabası var diye bizimle kafa buluyor.